Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzla birlikteyiz. Ankara Keskin yöresinden Hacı Taşan türkülerinden biri Yüce Dağ Başına Yağan Kar İdim. Bunun notalarını solfej olarak seslendireceğiz. E, biliyorsunuz daha önce e, uzun sap bağlamamızda dersini yapmıştım. E, bu türkünün e, video bilgilerinde ders linkini ve e, ayrıca performans videosunu bulabilirsiniz. E, ders linki e, bu sayfamızda, Latif Öz Sanat Eğitim'de, performans videosu da e, sanatçı sayfamda. E, orayı da takip ederse arkadaşlarımız, çünkü e, performans videolarını telif ile alakalı bu kanalda sıkıntı yaşamayayım diye o kanalda yayınlıyorum. Ve ayrıca e, bu yaptığım derslerin karaoke okumalarını da e, yapıp e, yayınlıyorum. Arkadaşlar e, oralarda takip ederlerse memnuniyet duyarız. Evet, referans sesimizi alalım. Si'lerimiz komalı. Ve yavaş yavaş bu halay türküsünün notalarını solfej olarak seslendirelim. Es. Fa, sol, la, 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 si, la, sol, sol, fa, sol, la, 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 la. Ölçü tekrarımız var. La, si, la, sol, sol, fa, sol, la, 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 la. Devam ediyoruz. La, fa, sol, la, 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 fa, sol, fa, sol, mi, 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 mi. Mi, mi, re, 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 sol, mi, mi. Re, re, do, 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 re, mi, re, re, re. Do, do, si, si, la, la, re, do, re, do, si, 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 la, la, la. La, si, do, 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 si, la, si, si, la, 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 la. Şimdi burada e, söz girişi yapacak fakat e, burada bir şey belirteyim. Hani ders linkini takip etmeyip de sadece bu notalarla çalmaya çalışacak arkadaşlar için, gerek uzun sap gerek kısa sap e, çalan arkadaşlar için e, buraya kadar olan bölümü saz bölümüydü, yani aranameydi. Burayı iki kere e, çalacağız. Yani e, burada dönüş işareti göstermemiş ama dönüş işareti olması lazım. İki kez onu belirteyim. <clears throat> Evet. E, yeni satırımızın, yani sözün olmuş olduğu satırın başındaki la'yı e, hani çalarak geldiğimizde la olarak çalıyoruz ama biz es olarak alacağız arkadaşlar. Onu es e, olarak alalım. Es. Fa, sol, la, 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 si, la, la, sol, sol, la, si, la, la, si, la, la, sol, sol, la, si, la, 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 fa, sol, la, si, la, si, la, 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 sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, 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 re, mi, fa, re, mi, re, mi, re, do, re, do, re, mi, re, do, re, do, do, si, si, la, la, re, do, re, do, re, do, re, si, la, si, si, la, la, do, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, re, si, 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 la, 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 la. Ve buradan röprizde Yağdı Yağmur bölümüne geçiyor arkadaşlar. Hemen dönüşümüzü alalım. La, fa, sol, la, si, la, si, la, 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 sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, mi, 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 re, mi, fa, re, mi, re, mi, re, do, re, do, re, mi, re, do, re, do, do, si, si, la, la, re, do, re, do, re, do, re, si, la, si, si, la, la, do, re, do, re, do, re, do, re, do, re, do, re, si, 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 la, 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 la. Ve son iki satırımız bu sayfada. Es. Fa, sol, la, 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 sol, fa, sol, fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 si, la, la, sol, sol, la, si, la, si, la, la, sol, sol, la, si, la. Ve bir sonraki sayfamıza geçelim. La, fa, sol, la, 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 sol, la, sol, fa, sol, fa, sol, fa, fa, sol, mi, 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 re, mi, fa, re, mi, re, mi, re, do, re, do, re, mi, re, do, re, do, do, si, si, la, la, re, do, re, do, re, do, re, si, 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 la, la, do, re, do, re, si, re, do, re, do, re, do, re, si, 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 la, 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 la. Ve sayfanın hemen başına dönüş yapıyoruz. La, fa, sol, la, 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 sol, la, sol, fa, sol, fa, sol, fa, fa, sol, mi, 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 re, mi, fa, re, mi, es, re, mi, re, do, re, do, re, mi, re, do, re, do, do, si, si, la, la, re, do, re, do, re, do, re, si, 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 la, la, do, re, do, re, si, re, do, re, do, re, do, re, si, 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 la, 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 la.
Evet ve e, buradan arkadaşlar yani son iki ölçümüzü e, başa dönmeden önce ki sonra senyo koymamış e, aranamenin öncesinde çalacağımız bir ezgi. Ben e, ders videosunda burayı e, bir oktav pes e, çaldım, icra ettim. O şekilde öğrettim. E, o şekilde de tavsiye ediyorum. E, fakat e, Hacı Taşan'dan derlenirken herhalde burayı e, tizden çaldı ki e, bunu da bu şekilde e, notaya almış Yücel Taşmakçı. E, ben de bulunduğu yerden okuyayım arkadaşlar. Tizden bakın. Si do re do si la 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 re do re do si la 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 la. Aslında burası da iki kez e, ve buraya senyo koyacak ve başa dönecek. E, türkümüzün notaları bu şekilde arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi ihmal etmezseniz memnuniyet duyarız. Bir başka nota solfej videomuzda buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın.